Sonra sorulara geçeceğiz. Buyurun hocam.
Herkese iyi akşamlar. Maçın değerlendirmesine gelince, öncelikle iki hafta önceki, iki, iki buçuk hafta önce burada sahanın zeminden bahsetmiştim. Biz antrenörler ülke futbolunun gelişimini katkı vermek için e, çalışıyoruz, iş yapıyoruz. Her iki takım oyuncuları da bugün sahada futbol oynamakta çok zorlandılar. Benim iki tane oyuncum bugün biri bileğinden, biri kasından sakatlandı, bileğe döndü zeminden dolayı. Oyuncularım sahada pas yapamadıklarını, ayaklarının şiştiğini, e, ağır zeminden dolayı çok zorlandıklarını söylediler. Sonuçta bu tip zeminlerde e, bu kadar e, tempolu maçlar olabilmesi için sahaların daha iyi olması lazım. Daha iyi olsun ki biz de daha iyi zeminde daha iyi futbol oynayabilelim, oyuncularımızı oynatabilelim, taraftarlarımıza daha iyi seyir zevkiyle futbol maçları oynanabilsin. Bugün her iki takımın oyuncuları da ellerinden geleni yapmaya çalıştılar ama her iki takımın oyuncuları da bu kötü zeminde futbol oynamaktan çok daha çok nasıl ayakta kalabiliriz, topu nasıl kontrol edebiliriz onunla mücadele ettiler. Bu sahanın zeminiyle ilgili, bu sahalarla ilgili lütfen rica ediyorum. E, bu görevler kimse daha iyi bakıma alsınlar bu sahaları ki Gaziantep için de bu çok önemli. Yani Gaziantep Spor takımı iyi bir takım. Daha iyi zeminde daha iyi futbol oynayabilir. Onlar da bugün kazanabilirdi. Daha iyi zemin olsa biz de kazanabilirdik. Sonuçta biz bugün kazandık, turu geçtik ama çok şükür ki çok ucuz atlattık. Küçük küçük sakatlıklarla bu maçı atlatabildik. Gaziantep tarafında ne var bilmiyorum. E dediğim gibi böyle bir zeminde kazanmasını bildiğimiz için e, ben oyuncularımı tebrik ediyorum. Gaziantep Spor futbol takımını da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.
Soru buyurun.
Arif Parlak, Anadolu Ajansı. Hocam son e, Gaziantep Futbol Kulübü ile Süper Lig'deki mücadelenin ardından buna benzer bir konuşma yaptınız, yapmıştınız burada ve zeminden şikayet etmiştiniz. Sizden sonra e, Sumudica'ya bu sisteminiz dile getirildi. E, Sumudica'da burası bir Anadolu Kulübü, biz bütün maçlarımızı bu şekilde izliyoruz. İsterse Fenerbahçe istediği yerde oynar, her türlü mücadele yaparız şeklinde bir cevap vermişti. Özellikle yorumu, yorum biçimi sosyal medyada çok konuşuldu şu haftalarda. Buna bir cevabınız olacak. Teşekkür ederim.
Kendisi öyle cevap vermiş ama bir sene önce de aynı zeminde sahanın kendisi olduğunu yine söyleyen kendisi. Lütfen ona da bakın. T R T biri açıklamış. Ben başka bir onunla ilgili bir cevap vermek istemiyorum. Yani. Muhatap da olmak istemiyorum.
Başka soru? Yoksa?
Herkese iyi akşamlar.
Evet.
Sağ olun.
İyi akşamlar.